Herkese merhaba. Cinsellik Araştırmacısı'na hoş geldiniz. Bugün cinsel sağlık eğitimi alanına derinlemesine dalıyoruz. Bu hepimizi etkileyen bir konudur ve doğru bilgiye sahip olmak, bilinçli kararlar almanın anahtarıdır. Bu videoda cinsel sağlığın üç temel yönünü inceleyeceğiz: güvenli seks uygulamaları, doğum kontrol yöntemleri ve C Y B'yi önleme ve farkındalık. Birinci güvenli seks uygulamaları, konu sağlıklı bir cinsel yaşam tarzı sürdürmek olduğunda, güvenli seks uygulamaları çok önemlidir. Sadece istenmeyen gebelikleri önlemek için değil, aynı zamanda cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlara, C Y B, karşı korunmak için de prezervatif ve diş barajı gibi bariyer yöntemlerinin kullanılmasının önemini tartışacağız. Bu yöntemlerin doğru kullanımını araştıracağız, yaygın mitleri çürüteceğiz ve yakın ilişkilere sorumlu ve saygılı bir yaklaşım geliştirmedeki rollerini vurgulayacağız. İkinci doğum kontrol yöntemleri, doğum kontrolünü anlamak, üreme sağlıklarını kontrol altına almak isteyen bireyler ve çiftler için çok önemlidir. Bu bölümde haplar, yamalar ve enjeksiyonlar gibi hormonal seçeneklerin yanı sıra rahim içi cihazlar, R I A gibi hormonal olmayan yöntemler ve doğurganlık farkındalığı teknikleri de dahil olmak üzere çeşitli doğum kontrol yöntemlerini inceleyeceğiz. Her birinin artılarını ve eksilerini tartışarak kişisel tercihleriniz ve sağlık ihtiyaçlarınız doğrultusunda bilinçli bir karar vermenize yardımcı olacağız. Üçüncü C Y B'yi önleme ve farkındalık, cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar bir gerçektir. Ancak doğru bilgiyle kendimizi ve partnerlerimizi korumak için adımlar atabiliriz. Yaygın C Y B'ler, semptomları ve önleme yöntemleri hakkında kapsamlı bir genel bakış sunacağız. Buna düzenli testlerin önemi, ortaklarla açık iletişim ve farklı enfeksiyonların sonuçlarının anlaşılması da dahildir. Amacımız, C Y B'lerle ilgili tartışmaları ortadan kaldırmak ve cinsel sağlığa proaktif bir yaklaşımı teşvik etmektir. İlişki iletişimi, güven ve ortak zorluklara derin bir bakış. Birinci ilişkilerde iletişim, iletişim, gelişen her ilişkinin can damarıdır ve bu bölümde onu daha önce hiç olmadığı gibi inceleyeceğiz. Aktif dinlemeden duyguları yapıcı bir şekilde ifade etmeye kadar etkili iletişim sanatını keşfedeceğiz. Sizin ve partnerinizin iletişim tarzını anlamak oyunun kurallarını değiştirebilir. Ayrıca yaygın iletişim tuzaklarına değineceğiz ve daha açık, anlayışlı ve uyumlu bir bağlantı geliştirmek için pratik ipuçları sunacağız. İkinci güven ve samimiyet oluşturmak. Güven ve samimiyet güçlü, kalıcı bir bağın temelleri. Güvenin nasıl kazanıldığını, beslendiğini ve sürdürüldüğünü tartışarak bu iki unsur arasındaki karmaşık dansı derinlemesine inceleyeceğiz. Savunmasızlıktan paylaşılan deneyimlere kadar derin bir yakınlık kurmanın temel bileşenlerini ortaya çıkaracağız.
Ayrıca ilişkinizde her iki partnerin de yargılanma korkusu olmadan kendilerini ifade edebilecekleri güvenli bir alan yaratmanın önemine de değineceğiz. Bize güven, duygusal bağın kalbine dair bu keşfi kaçırmak istemeyeceksiniz. Üçüncü ortak ilişki sorunlarıyla başa çıkmak, ilişkiler her zaman sorunsuz gitmez ve bu sorun değil. Bu bölümde birçok çiftin karşılaştığı ortak engelleri ele alıyoruz. Anlaşmazlıklar ve çatışmalardan, değerler veya önceliklerdeki farklılıklara kadar, bu zorlukların üstesinden gelmenize yardımcı olacak stratejilerimiz var. Uzlaşmanın gücünü, etkili problem çözmeyi ve bir ortaklık içinde bireysel kimlikleri korumanın önemini vurgulayacağız. Çünkü kabul edelim ki hiçbir ilişki mükemmel değildir. Ancak tümseklerin üstesinden nasıl gelineceğini öğrenmek onu daha güçlü kılan şeydir. Ruh sağlığı ve cinselliğin kesişimini keşfetmek, birinci akıl sağlığı ve cinsellik, zihinsel sağlığımız, cinsel deneyimlerimizle karmaşık bir şekilde iç içe geçmiştir. Bu bölümde ruh sağlığı ve cinsellik arasındaki simbiyotik ilişkiye ışık tutuyoruz. Stres, kaygı ve zihinsel sağlık koşulları gibi faktörlerin kişinin cinsel deneyimlerini nasıl etkileyebileceğini tartışacağız. Ayrıca sağlıklı bir zihinsel durumun cinsel sağlık üzerindeki olumlu etkisini de araştıracağız. Bu bağlantıları anlamak ve ele almak, kendi cinselliğimizle olumlu ve tatmin edici bir ilişki geliştirmek için çok önemlidir. İkinci cinsel sağlık için kişisel bakım. Kişisel bakım sadece yüz maskeleri ve köpük banyolarından ibaret değildir. Cinsel sağlığımız da dahil olmak üzere hayatımızın her alanına yayılır. Bu bölüm genel cinsel sağlığınızı geliştirmek için kendinizi zihinsel ve fiziksel olarak beslemekle ilgilidir. Kendini sevmeyi, vücut pozitifliğini ve farkındalığı teşvik eden uygulamaları keşfedeceğiz. Sınırları belirlemekten kişisel arzularınızı keşfetmeye kadar, kişisel bakımı cinsel yolculuğunuza dahil etmek için pratik ipuçları sunacağız, çünkü kendi sağlığınıza öncelik vermeyi hak ediyorsunuz. Üçüncü cinsel güvensizliklerin üstesinden gelmek, hepimizin güvensizlikleri vardır ve konu cinsellik olduğunda bu güvensizliklerin önemli bir etkisi olabilir. Engelleri yıkalım. Beden imajı kaygılarından performans kaygısına kadar yaygın cinsel güvensizlikleri tartışacağız ve bunların üstesinden gelmek için stratejiler sunacağız. Savunmasızlığı benimsemek ve partnerinizle açık iletişimi teşvik etmek bu yolculuğun temel bileşenleridir. Kendi cinselliğinizle olumlu ve kendinden emin bir ilişki kurmanıza güç vererek, güvensizliklerinizi kabul etmeniz ve gidermeniz için güvenli bir alan yaratmak istiyoruz. İşte karşınızda, akıl sağlığı ile cinsellik arasındaki karmaşık bağlantıya derinlemesine bir bakış. Bu keşfin size hayatımızın çoğu zaman karmaşık olan bu yönlerini yönlendirmek için içgörüler ve araçlar sağladığını umuyoruz.
Bu videoyu değerli bulduysanız beğenmeyi, faydalanabilecek kişilerle paylaşmayı ve daha özgün sohbetler için abone olmayı unutmayın. Düşünceleriniz ve deneyimleriniz bizim için önemlidir, bu nedenle bunları aşağıdaki yorumlara bırakın. Akıl sağlığı ve cinsellikle ilgili başka hangi konuları keşfetmemizi istersiniz? Bir dahaki sefere kadar kendinize iyi bakın, sağlığınıza öncelik verin ve kendinizi keşfetme yolculuğunu kucaklayın. Bu format, zihinsel sağlık ve cinsellik arasındaki kesişimin derinlemesine araştırılmasını sağlamayı, kişisel bakım ve cinsel güvensizliklerin üstesinden gelmede güçlenmeye yönelik pratik ipuçları sunmayı amaçlamaktadır.